Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün roleplay tarzında bir şey çekiyoruz yine. Bu normal bir gün olacak roleplay, bir meslek değil. Şimdi videomuza geçelim. Kalkayım. Bugün Veysel abimle pikniğe gidecektik. Onu da unutmayayım da gideriz bir ara. Şurada çamaşırlar yıkanıyor tamam. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. İnelim aşağıda Veysel abimi alayım ya. Ona demiştim zaten. Beklesin beni. Kahvaltıyı da orada yaparız. O almıştır malzemeleri. Gideyim gideyim. Şuradan binelim arabaya. Aramadım ama inşallah gelmiştir dediğim yere ya. Buralarda olması lazım. Hmm, şu değil mi ya? Abi gel.
Oh! Oğlum geleceğim dedi, üç saattir bekliyorum. Canım sıkıldı, ben dans ediyorum ya.
Ya ne bileyim abi, biraz geç kaldım ya. Özür dilerim.
Malzemeleri aldım ben. Bagajı koyayım, bekle.
Koy.
He, koydum. Gel gidelim.
Gel. Hadi.
İyi de sen ne yapıyorsun?
Vallahi hamdolsun iyi.
Saat on bir dedin. Saat iki buçuk oldu, daha geliyorum.
Ya abi işte ne bileyim geç kalktım. Gece geç yattım.
Gece onda yatacağım. Sabah hemencecik kalkacağım. Hani hemencecik kalk? Saat iki buçukta geliyorsun. Onda dedi anlaştığımız şeye.
Tamam abi ya, özür diledik işte, kapat.
Neyse, pikniği nerede yapıyoruz?
Şu benim bir arkadaşım mekanı var ya, ormanlık böyle, oraya gidelim. Gidelim. Aa, şuralardan falan geçtik mi gideriz abi.
Bir dakika bekle. Neyse ya da git git ya.
Şuradan karşıya geçeyim. Bura kısa yol biliyor.
He yok yok. Y- yeni yapıldı değil mi bu?
He, yeni yapıldı bu otopark var üstü.
Bir hafta falan oluyor.
Böyle çimenlik alanda yapalım değil mi pikniği?
Aynen aynen.
Arkadaşım bir yeri var zaten, oraya gideriz. Oh be, şükür geldik. Gerçekten abi ya. Uzun oldu değil mi yolculuk?
Evet abim ya. Çok uzun çok.
İyi ki de bu arabayla gelmişsin.
Aynen, başka araba çıkmaz.
Senin B M W'nle gelseydik yandıydık.
Aynen ya. Ama benim de bin altı yüz beygir şimdi.
E o çok kayardı.
dört çarpı da mı araba?
Aynen dört çarpı dört bu.
Hmm.
altı çarpar da hep seninkinin burada çıkamazdı da.
Aldın değil mi dört çarpıyı? Çünkü biraz zorlanıyor gibi.
Aynen aldım aldım. Ben gaz az basıyorum abi. Bassam patinaj çeker. Bir de yollar çok engebeli ya. Aha abi bak burayı diyorum.
Bakayım. Fena değil, şu çitlerin oraya doğru gidelim. Bekle bir dakika dursana.
Durdum.
Tamam, parayı ben aldım kardeş. on altı bin kağıt.
He ya bunu arkadaş vermişti ya, ben de alırım birazdan. Şu burada aşağıda market var. Ondan gidin parayı alın.
Tamam.
Gidin dediydi.
Doğru.
Sen şu köşede falan yak, manzaraya karşı yiyelim. Ben de arabayı biraz şuraya götüreceğim. Tepeye çıkarayım ya.
Şuradan manzaraya bakalım gel. Ana!
Tamam.
Aa! Korktum. Çok yüksek.
Abi çok mu yüksek?
Üf lan.
Tamam arabamı koydum geliyorum abi bakayım.
Başım oraya niye koydun?
Araba hava alsın. Makine yorgun.
Gel bakalım şuradan. Gel gel.
Abi nasıl geçtin oraya?
Ben geçerim gel ya.
Üstünden mi atladın? Hı.
Yok yok gel.
Abi bu ne?
Gel gel yürü.
Abi yavaş.
Yürü ya gel.
Gitme ya. Bu ne yükseklik?
Gel ya bak.
Benim yükseklik korkum var, ben gidiyorum.
Biz eskiden buradan koştururduk bak böyle.
Yok ben gidiyorum.
Bak bak bak. Bak bak.
Gitti mi o?
Ya bak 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 ya gel ya.
Abi ne yapıyorsun? Ben korkuyorum.
Bak bak şimdi bak bak.
Abi.
Bak böyle çok güzel oluyor. Gel gel sen de yap. Bak dans ederek çıktım hayli hayli bir güzel bak.
Abi. <laughs> Dans ederek nasıl çıkıyorsun ya?
Bak orada dans ediyor.
Gel hadi neyse çok abartmayalım.
Ben çıkamıyorum abi.
Üstüne atlayayım mı lan?
Abi abi.
Hoppa.
Allah. Hadi abi ya. Ateşi yak.
Tamam yakıyorum.
Ben de şu arkadaşım verdiği parayı alayım.
Dur bir dakika bekle, ateşi yakıyorum.
Abi o nasıl bir ateş yakmadır?
Ben iyi yakarım ya.
Gel şurada biraz dans edek ya. Oh. Arabaya ne yapacaksın?
Abi yemekler orada kaldı bak.
Ne yapacaksın ya?
Yemekleri alıyorum.
Ha tamam.
Şuradan bagajdan.
Arabaya ne olmuş? Yerin altına girmiş.
Sen gitmiyor araba.
Arabaya bir şey olmuş, in. Allah Allah ya. Abi araba ne yaptın ya? Bozulmuş herhalde.
İsmail?
Bozulmuş galiba. Abi
Aynen kanka. Dur bekle ben gideyim de benim araba getireyim. Bir, bir, bir şeyler yaparız belki.
yok ya abi, çekiciyi çağır ya.
Tamam.
Üf.
Kanka getirdim.
Abi ya. Ha getirdi.
Ha getirdim bekle.
Gel abi gel bak, arabayı ittire ittire anca buraya getirdim.
Ne yaptın kanka ya? Öf bekle.
Belim kırıldı. Geç önüne.
Koskoca araba ittiriyor. Herhalde kırılır ya.
Abi ne bileyim ya. İttiririm sandım.
Şöyle geleyim.
Gel gel, arkanı da gelince aç.
Şöyle.
Aç arkayı.
Şöyle.
Heh, gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi hop.
Ha, biraz ters oldu bence bu ya.
Dur abi ya.
Dur sen bir bile çekici ya.
Dur şöyle yapalım.
Çekiciyi satın aldım oğlum zaten. Satın aldım.
Kaç kaç liraya aldın?
Bilmiyorum. Cebimde nakit vardı.
Çok almış. Sen arabanın arkalarını açsana.
Aa, duruyor ya. Ne olur ne olur.
Araç gidiyor da çok yavaş gidiyor abi.
Bekle açıyorum. Açtım.
İttirsene biraz arkadan. Gitmiyor. E gel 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 gel. Heh.
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi gidelim abim.
Gel yanıma bin ya, arabada ne duruyorsun?
Yok yok, arabadan durayım ben. Bir şey ne olursa.
Düşmez değil mi araba?
Yok ya, ne düşücü. Kilitlerik zaten şimdi.
Hı hı.
Yavaş git, yavaş yavaş yavaş.
Abi bırak ya.
Tamam bırakıyorum ha.
Şöyle e, bırak yavaşça.
Ah bıraktım.
Ha, şöyle ineyim. Oh abi ya. Vallahi sağ ol.
Araba varmış. Şöyle ben çekici şuraya koyayım.
Koy abi ya. Bunu da şimdi tamir etsinler bir. Gideriz.
Bekle kanka.
Tamam.
Git.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yani abone olursanız sevinirim.
Mutlaka abone olacaksınız zaten. Abone olmazsanız sizi döveriz.
<laughs> Ağzınızı burnunuzu kırarız. Yanımda zaten çekicimiz, arkadaşım var yani Veysel.
Abiye ne olduysa iki yıl önce abiydi.
Abi. <laughs> Tamam. Hadi arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.